Kedinizin yüzüne bakıp hiç düşündünüz mü? Dostum, günde 18 saat uyumak dışında gerçekten faydalı bir iş yapıyor musun? Peki ya size? Onun uzak atalarının kelimenin tam anlamıyla imparatorlukların kaderini belirlediğini söylesem? Ya da tek bir tüylü casusun Amerikan istihbaratına 20 milyon dolara mal olduğunu veya özel bir kedi olmasaydı belki de bugün hala elektriksiz yaşıyor olacağımızı. Selam millet. Bugün tarihe bakış açınızı tamamen değiştireceğiz. Sıkıcı ders kitaplarını unutun. İnsanlığın gerçek gri kardinallerinden bahsedeceğiz. Politikayı etkileyen, bilimi ilerleten ve binlerce hayat kurtaran 20 kediden. Hazırlanın. Bazı gerçekler çılgınca bir uydurma gibi gelebilir ama hepsi de saf gerçek. Hadi başlayalım. Ancak bu özel kuyruklu kahramanlara geçmeden önce gelin bir saniyeliğine geriye gidelim. İnsanlar ve kediler arasındaki ilişki tam anlamıyla bir hız treni gibiydi. Antik Mısır'da tanrıların dünyevi enkarnasyonları olarak görülüyorlardı. Yanlışlıkla bile olsa bir kedi öldürmenin cezası ölümdü. Ciddi söylüyorum, sizi hiçbir avukat kurtaramazdı. Ancak Orta Çağ Avrupa'sında durum birdenbire tersine döndü. Kediler, şeytani güçlerin işbirlikçisi ilan edildi. Bu durum ilginç bir şekilde en çok da insanların kendisine zarar verdi. Ama ondan birazdan bahsedeceğiz. Yüzyıllar boyunca bu hayvanlar büyük bilim insanlarının, komutanların ve başkanların yanı başındaydı. Barış anlaşmalarının imzalandığı masalarda dolaşıyor, dünyayı değiştiren çizimlerin üzerinde uyuyorlardı ve çoğu zaman onların tesadüfi ya da kasıtlı müdahalesi tarihin terazisini değiştiren o kritik kum tanesi oluyordu. Kedilere duyulan sevginin koca bir medeniyetin sonunu getirdiği anla başlayalım. Milattan önce 525 yılına, yani Pelusium Muharebesi'ne gidelim. Mısırlılar Perslere karşı. Pers kralı Dovae Kambiz, Mısırlıların kedi kafasıyla tasvir edilen tanrıça Bastet'e taptığını biliyordu. O da askeri tarihin belki de en alaycı psikolojik hilesini tasarladı. Efsaneye göre Pers savaşçıları kalkanlarına sadece kedi resmi çizmekle kalmadı. Bazı kaynaklar hücum sırasında bizzat canlı kedileri önlerinde taşıdıklarını iddia ediyor. Şimdi durumu bir hayal edin. Dönemin en iyi okçuları olan Mısırlı yay ustaları yaylarını hemen indirdi. Kutsal hayvanlara zarar vermekten çekindiler çünkü inanışlarına göre savaşı kaybedip köle olmak bile bir tanrıyı gücendirip ebedi hayatı kaybetmekten daha iyiydi. Persler şehri neredeyse hiç çatışma olmadan ele geçirdi. İşte kediciklere duyulan bu aşırı sevgi Yüce Mısır Krallığı'nın çöküşüne yol açtı. Acımasız mı? Evet. Etkili miydi? Kesinlikle. Şimdi miladi takvime göre 7. yüzyıla doğru bir sıçrama yapıyoruz. Bu Hazreti Muhammed'in Müezza adındaki kedisinin hikayesi. Bu sadece sevimli bir hikaye değil.
İslam dünyasının kedilere olan yaklaşımını yüzyıllar boyunca şekillendiren kilit bir an. Rivayete göre Hazreti Peygamber bir keresinde namaza hazırlanırken müezzanın tam da cübbesinin kolunda uyuduğunu gördü. Sıradan bir insan ne yapardı? Muhtemelen hayvanı kovar veya uyandırırdı. Ama Hazreti Muhammed çok sevdiği kedisinin uykusunu bölmemek adına hemen makası aldı ve giysisinin kolunu kesti. Bozulmuş giysisiyle namaza gitti. Tek istediği kedinin rahatça uyumasıydı. İşte bu tavır kedilerin İslam'daki özel statüsünü pekiştirdi. O dönemde necis, yani kirli kabul edilen köpeklerin aksine kedilerin camilere girmesine dahi izin verildi. Bugün dahi İstanbul'a veya Kahire'ye yolunuz düşerse her köşe başında binlerce sokak kedisi görürsünüz. Hepsi beslenir ve saygı görür. Tüm bunlar binlerce yıl önce kesilen o tek bir elbise kolunun hatırınadır. Fakat kedilerin şansı her zaman yaver gitmedi. Şimdi 13. yüzyıla, Avrupa'nın karanlık dönemlerine gidelim. Papa Nae, Gregorius Vox in Rama adında bir papalık bildirisi Bulla yayınlar. Bu belgede siyah kediler düpedüz şeytanın aracı ilan edilir. Kitlesel bir histeri başladı. Kediler binlerce kez katledildi, yakıldı, boğuldu ve yok edildi. İnsanlar dünyayı kötülükten temizlediklerini sanıyordu. Ancak doğa bu dengenin bozulmasının intikamını acı bir şekilde aldı. Kediler olmayınca fareler hızla çoğaldı. Bu fareler de veba mikrobunu taşıyan pirelere ev sahipliği yapıyordu. 14. yüzyılın ortalarında kara ölümün Avrupa nüfusunun çeşitli tahminlere göre %60'ına kadarını yok ettiği düşünülüyor. Kaderin ironisine bakın ki insanlar o tüylü koruyucularını yok ederek Orta Çağ tarihinin en korkunç pandemisine kendi elleriyle davetiye çıkarmış oldu. Eğer Papa Gregorius kedileri sevseydi, Avrupa tarihi bambaşka bir yoldan ilerleyebilirdi. Gelin biraz bilim konuşalım. Isaac Newton, büyük fizikçi, yer çekimi kanunu falan filan. Peki milyonlarca insanın kullandığı, ona atfedilen başka bir icat daha olduğunu biliyor muydunuz? Kedi kapısı. Evet, o kapıdaki meşhur delik. Rivayete göre Newton Cambridge'de ışık deneylerini yaparken kedisi sürekli kapıyı tırmalayıp duruyormuş. İçeri ışık giriyor, cihazların ayarı bozuluyormuş. O da sürekli kalkıp kapıyı açmamak için kapıya bir delik açmış. Ama işin en komik kısmı bu değil. Kedi yavruları olunca efsaneye göre bu dahi Newton yavrular için de yanına birkaç küçük delik daha açmış. Aklına gelmemiş ki yavrular anneleriyle aynı delikten geçebilirlerdi. Gördüğünüz gibi en büyük dehalar bile gündelik hayata ve o tüylü komşulara gelince bazen hata yapabiliyor, kafaları durabiliyor İşte size tamamen tesadüfen keşfedilmiş bir kimyasal elementin ilginç hikayesi. Takvimler 1811 yılını gösteriyordu. Fransız kimyager Bernard Courtois laboratuvarında barut için güherçile potasyum nitrat üretmeye çalışıyordu. O dönemde Napolyon savaşları sürdüğü için barut çok kritikti. Courtois'ın çok sevdiği bir kedisi vardı ve bu kedi genelde öğle yemeği sırasında omzunda otururdu. Laboratuvarda farklı kimyasalların bulunduğu şişeler duruyordu. Birinde deniz yosunu külünün alkollü çözeltisi. Diğerinde ise sülfürik asit vardı. Bir an geldi, kedi bir şeyden korktu, sıçradı ve iki şişeyi de devirip kırdı. Sıvılar birbirine karıştı ve birdenbire odayı mor renkte duman bulutları doldurdu. Duman dağılıp çöktüğünde Courtois metalik parlaklığa sahip kristaller gördü. İşte iyot bu şekilde keşfedildi. Bugün her ecza dolabında bulunan ve milyonlarca insanı enfeksiyonlardan koruyan bu madde sakar bir kedi sayesinde keşfedilmiş oldu. Nikola Tesla bize alternatif akımı armağan eden dahi. Peki elektriğe olan bu ilgisi nereden geliyordu? Tesla, Yugoslav Büyükelçisi'nin kızına yazdığı bir mektupta çocukluğuna dair ilginç bir anısını anlatır. Henüz 3 yaşındaydı. Hava kuru ve soğuk bir akşamdı. Siyah kedisi Maçak'ı okşuyordu. Birden karanlıkta elinin etrafının bir ışıltıyla çevrili olduğunu, kedinin tüylerinden ise kıvılcımlar çıktığını fark etti. Statik elektriğin çatırtısı tüm odada yankılanıyordu. Babası ona bunun gökyüzündeki şimşekle aynı şey olduğunu açıkladı. Küçük Nikola şaşkınlık içindeydi. Kediye bakarak şöyle düşündü. O zaman doğada dev bir kedi mi? Maçak'ın tüylerindeki kıvılcımlardan aldığı bu çocukluk izlenimi daha sonra tüm gezegeni aydınlatacak olan dahinin hayal gücünü harekete geçirdi. Şimdi biraz da 20. yüzyıl savaşlarından bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı. Siperlerin dünyası, çamur, fareler, gaz. Bu zorlu koşullarda birçok ülkenin ordusunda kediler resmi olarak hizmete alındı. Temel görevleri yiyecek stoklarını kemirip hastalık yayan fareleri avlamaktı. Ancak onların bambaşka ve çok daha hayati bir görevi daha vardı. Gaz dedektörlüğü. Kediler gaz kokusunu insanlardan ve hatta o dönemde kullanılan kanaryalardan bile çok daha önce algılayabilir. Siperlerde yaşayan Pit adlı bir kedinin meşhur bir hikayesi vardır. Bir gün aniden garip hareketler yapmaya, tıslamaya ve burnuyla toprağı eşelemeye başladı. Askerler bu duruma hemen dikkat kesildi. Hardal gazı bulutu bulundukları mevziyi kaplamadan saniyeler önce gaz maskelerini takmayı başardılar. Bu kedi sadece kendi doğasını takip ederek koca bir müfrezenin hayatını kurtarmıştı. İkinci Dünya Savaşı bize Batmaz Sam efsanesini miras bıraktı. O, sanki Azrail'le anlaşma yapmış gibi duran siyah beyaz tüylü bir kediydi. Başlangıçta Alman zırhlısı Bismarck'ta görev yapıyordu.
İngilizler Bismarck'ı batırdığında 2000 kişilik mürettebattan çok az kişi kurtuldu. Ve aralarında İngiliz destroyeri Cossack tarafından gemiye alınan kedimiz de vardı. Kediye Oscar adını verdiler. Ancak birkaç ay sonra bir Alman torpidosu Cossack'ı ortadan ikiye ayırdı. Kedi yine hayatta kalmayı başardı. Onu bu kez Ark Royal adlı uçak gemisine transfer ettiler. Sonun geldiğini mi düşünüyorsunuz? Hayır. Ark Royal da torpidolandı ve battı. Sam, sırılsıklam, sinirli ama hala canlı bir şekilde bir tahta parçasının üzerinde yüzerken bulundu. Bunun üzerine denizciler kaderi daha fazla zorlamamaya karar verdi ve kediyi karaya çıkardılar. Batmaz Sam, üç dev savaş gemisini geride bırakarak Belfast'ta eceliyle öldü. Deniz savaşlarının bir başka kahramanı da Kedi Simon'dur. Hikaye 1949 yılında Yangtze Nehri olayı sırasında geçiyor. İngiliz savaş gemisi HMS Amethyst, Çin topçusunun ateşi altında kalır. Gemi hasar görmüş, karaya oturmuş durumdadır. Etrafta dayanılmaz bir sıcaklık, cesetler ve en kötüsü zaten kıt olan yiyecek stoklarını yok eden fare sürüleri vardır. Kedi Simon da şarapnel parçalarıyla yaralanmıştı. Doktorlar içindeki şarapnelleri çıkardılar ama hayatta kalacağını düşünmüyorlardı. Ancak Simon sadece yaşamakla kalmadı, görevine geri döndü. Aksayarak yürümesine rağmen gemideki tüm fareleri avladı, böylece mürettebatı açlıktan kurtardı. Ayrıca her gün yaralı denizcileri ziyaret ederek onlara moral veriyordu. Simon, tarihte Dickin madalyası ile ödüllendirilen tek kedidir. Bu madalya hayvanlar için verilen en yüksek askeri nişan olup Victoria Haçı'nın hayvanlardaki karşılığıdır. Şimdi de Leningrad kuşatmasından bahsedelim. Bu tarihin en trajik ve aynı zamanda en kahramanlık dolu sayfalarından biridir. En korkunç geçen ilk kışta, yani 1941-1942 yıllarında şehirdeki neredeyse tüm hayvanlar yenilmişti. Bunun sonucunda Leningrad'ı devasa bir sıçan istilası bastı. Bu sıçanlar hem çok büyüktü hem de saldırgandı. Uyuyan insanlara saldırıyor, son kalan ekmek kırıntılarını yok ediyorlardı. Daha da korkuncu Ermitaj Müzesi'nin koleksiyonlarını tehdit ediyorlardı. Kuşatma kısmen yarılır yarılmaz şehre öncelikle sadece yiyecek değil, aynı zamanda Yaroslavl ve Tümen'den gelen 4 vagon dolusu kedi gönderildi. Buna miyavlayan Tümen adını vermişlerdi. Tam 5000 kedi adeta bir çıkarma birliği gibi şehre iniş yaptı. Görgü tanıkları insanların sokaklarda sıradan kedileri görmekten dolayı nasıl mutluluktan ağladığını anlatıyordu. Bu kediler kısa sürede şehri ve müzeleri kemirgenlerden temizledi.
O kahramanların soyundan gelenler hala Ermitaj'da yaşamaktadır ve resmi kimlikleri ve müze çalışanı statüleri bulunmaktadır. Uzay, Belka ve Strelka köpeklerini hepimiz tanıyoruz. Peki ya Felicette? O, uzaya gidip sağ salim geri dönen ilk ve tek kediydi. Bu olay 1903 yılında Fransa'da yaşandı. Fransızlar o dönemki uzay yarışına dahil olmayı çok arzuluyordu. Bu amaçla 14 kediyi seçip onları santrifüjlerde özel olarak eğittiler. En başarılısı C341 numaralı, sonradan Felicette adını alacak olan Paris sokaklarından gelen siyah beyaz bir kediydi. Veronique roketi onu 157 kilometre yüksekliğe taşıdı. Uzayda hem ağırlıksızlık hem de yüksek G kuvveti yaşadı. Kapsülü ise paraşütle başarıyla yeryüzüne indi. Maalesef kaderi hüzünlüydü. Beynini incelemek isteyen bilim insanları onu birkaç ay sonra uyutmak zorunda kaldı. Yarım asır boyunca adı anılmazken ancak son zamanlarda meraklıları bu cesur astro kediye bir anıt dikmek için bağış topladılar. Şimdi sıra casusluk oyunlarında. Soğuk Savaş dönemine gidiyoruz. CIA ve meşhur Akustik Kedi, Acoustic Kitty projesi. 60'lı yıllarda Amerikan istihbaratı kedilerin mükemmel casuslar olduğuna karar verdi. Neden mi? İstediği yere gidiyorlar ve kimse onlara dikkat etmiyor. Fikir gerçekten çılgıncaydı. Kedinin kulak kanalına cerrahi olarak bir mikrofon yerleştirmek, kabloyu sırtı boyunca geçirmek ve kuyruğuna bir verici anten dikmek. Operasyon saatler sürdü. Projeye günümüz parasıyla hesaplandığında farklı kaynaklara göre 15 ila 20 milyon dolar harcandı. Ve işte beklenen gün. İlk saha testi. Kediyi bir minibüsten salıyorlar. Görevi parkta oturan iki kişinin yanındaki banka yaklaşmaktı. Kedi birkaç adım atıyor, dikkati dağılıyor, yola fırlıyor ve bir taksinin altında kalıyor. Proje hemen kapatıldı. Bu istihbarat tarihindeki hayvanlarla yapılmış en pahalı ve en başarısız deneydi. Peki biraz da kriminalistik dünyasına göz atalım. İşte karşınızda Kedi Pamuk. Yıl 1994, Kanada. Bir kayıp vakası yaşanıyor. Polis ormanda kayıp kadına ait kan izleri ve dikkat çekici birkaç beyaz tüyün olduğu bir ceket buluyor. Kan izleri kurbanın kendisinden geliyordu. Peki ya o beyaz tüyler? Görünüşe göre bir kediye aitti. Baş şüpheli, yani kurbanın eski kocası Pamuk adında bembeyaz bir kedi besliyordu. Polis tarihte eşi benzeri görülmemiş bir adım atmaya karar verdi. Kedinin DNA'sını test etmek. Daha önce böyle bir şey adli vakalarda hiç yapılmamıştı. Bilim insanları hayvanlar için genetik parmak izi yöntemini kelimenin tam anlamıyla sıfırdan geliştirmek durumunda kaldı ve sonuç başarılı oldu.
Ceketten alınan tüylerin DNA'sı Pamuk'un DNA'sı ile birebir örtüşüyordu. Bu olay, dünya tarihinde kedi tüyünün bir cinayet davasında kilit delil olarak kullanıldığı ilk vakaydı. O tarihten beri soruşturmalara yardımcı olmak amacıyla kedilere özel DNA veri tabanları bile oluşturuldu. Suçla mücadele eden kahramanlardan biri de Kedi Fred. 2006 yılında New York'ta polis ruhsatsız çalışan dolandırıcı bir veterineri yakalamaya çalışıyordu. Bunun içinse bir köstebek hastaya ihtiyaçları vardı. Sıradan bir gizli polis memuru muayeneye gidemezdi. Kuyruklu birine ihtiyaç vardı. Savcılık çalışanlarının iyileştirip baktığı sokak kedisi Fred tam da bu iş için biçilmiş kaftandı. Fred özel olarak hazırlandı, bir kılıf, cover story oluşturuldu ve bir dedektif onu muayeneye soktu. Dolandırıcı veteriner kediyi inceledi ve yanlış bir teşhis koydu. Bu, veterinerin tutuklanması için yeterli kanıttı. Fred, polisin resmi gizli ajanı oldu. Bir rozet aldı ve hatta bir basın toplantısına bile katıldı. Maalesef kariyeri kısa sürdü ama o hizmet etme ve koruma görevini patili dostlarımızın bile üstlenebileceğini kanıtladı. Şimdi biraz da siyasete değinelim. Kedi Belediye Başkanı Stubbs'ın hikayesini biliyor musunuz? Alaska'daki Talkeetna kasabasında yaşayanlar yerel siyasetçilerden o kadar bıkmışlardı ki 1997 yılında oy pusulalarına kırmızı tüylü bir kedi yavrusu olan Stubbs'ın adını yazdılar. Ve ne oldu biliyor musunuz? Kazandı. Bu şaka beklenenden öteye gitti. Stubbs Fahri Belediye Başkanı oldu ve tam 20 yıl boyunca kasabayı yönetti. Gerçek bir yetkisi yoktu ama kasaba için herhangi bir insandan daha fazlasını yaptı. Turizm kat be kat arttı. Çünkü herkes yerel bir dükkanda bardağından kedi nanesi suyu içen bu belediye başkanını görmek istiyordu. Stubbs bir suikast girişiminden, evet, bir köpek saldırmıştı, sağ kurtuldu ancak görevine geri döndü. Bu olay bir kedinin yolsuzluğa ve insan yönetiminin yetersizliğine karşı bir protesto sembolü haline gelmesinin en çarpıcı örneğidir. Birleşik Krallık'ta hükümet konağında resmi bir görev tanımı var. Baş fare avcısı. Kediler yaklaşık 100 yıldır Downing Street 10 numarada ikamet ediyor. 20. yüzyılın en meşhuru ise Humphrey'di. O, Margaret Thatcher, John Major ve Tony Blair dönemlerinde görev yaptı. Söylentilere göre kendisini sevmeyen Blair'in eşi yüzünden görevden alındı. Bu olay o dönem basında büyük bir skandala yol açmıştı.
Şimdi ise oranın hakimi Kedi Larry. O tam 5 başbakan eskitti. Cameron, May, Johnson, Truss, Sunak hepsi gelip geçiyor. Ama Larry hep yerinde kalıyor. Britanya siyasetindeki istikrarın sembolü haline geldi. Gazeteciler bu binada gerçekten çalışan tek kişinin Larry olduğu konusunda şakalar yapıyor. Gerçi kendisi çoğu zaman fotoğrafçı kalabalığının önünde, kapının eşiğinde uyurken görülüyor. Kedinin yarattığı ekonomik mucize. Japonya Kishi İstasyonu. Burası kapatılması planlanan, zararda olan bir demiryolu hattıydı. İstasyon bomboştu. Orada yaşayan tek sakin ise üç renkli kedi Tama'ydı. 2007 yılda demiryolu yönetimi Tama'yı resmi olarak istasyon şefi ilan etmeye karar verdi. Hatta ona özel küçük bir üniforma şapkası bile dikildi. İşte o an bir mucize gerçekleşti. Kedi şefin fotoğrafları kısa sürede viral oldu. Turistler istasyona akın akın gelmeye başladı. Bunun üzerine özel kedi temalı tren seferleri düzenlendi. Tama şirketi iflastan kurtardı. Ekonomistler çalışma hayatı boyunca bu kedinin bölge ekonomisine 10 milyon dolardan fazla katkı sağladığını hesapladı. Hatta Japonya'da kedilerin yarattığı bu ekonomik etkiyi tanımlamak için özel bir terim bile ortaya çıktı. Nekonomi. ABD Providence'da bulunan bir huzur evinde Oscar adında şaşırtıcı bir yeteneğe sahip bir kedi yaşıyordu. Oscar hangi hastanın kısa süre içinde öleceğini yanılmaz bir isabetle tespit edebiliyordu. Yapması gereken tek şey hastanın odasına girmek, yatağının üzerine kıvrılmak ve son ana kadar oradan ayrılmamaktı. Doktorlar kısa sürede bu tuhaf düzeni fark ettiler. Eğer Oscar bir hastanın yanına uzandıysa o kişinin hayatta kalmak için sadece birkaç saati kalmış demekti. Oscar tıbbi personelden bile daha doğru tahminler yaparak 50'den fazla vefat olayını önceden bildirdi. Bilim insanları kedinin ölmekte olan bir organizmanın yaydığı spesifik feromonları algıladığını düşünüyor. Ancak Oscar uğursuz bir haberci değil, bir teselli kaynağıydı. Yalnız pek çok hasta için onun mırlaması bu dünyada duydukları son huzurlu ses oluyordu. Elbette internetimizi kökten değiştiren kedileri de görmezden gelemeyiz. Örneğin Grumpy Cat, huysuz kedi. Gerçek adı Tardar Sos'tu. Yanlış çene yapısından kaynaklanan o sürekli somurtkan yüz ifadesi koca bir neslin sembolü haline geldi. 2012'de ortaya çıktı ve kısa sürede bir imparatorluğa dönüştü. Kitaplar, filmler, ticari ürünler Grumpy Cat sahiplerine 100 milyon dolara yakın para kazandırdı. Böylece Grumpy Cat bir memeğin sadece komik bir resimden ibaret olmadığını, aynı zamanda güçlü bir kültürel ve ekonomik güç olabileceğini kanıtladı. Kediler bakıldığında modern sosyal internetin temel yapı taşlarını oluşturdu. Bize dünyanın her yerinde çeviriye ihtiyaç duymadan anlaşılabilecek evrensel bir duygular dili sundular.
Kapanışı Kedi Tips'in hikayesiyle yapalım. 1950'lerde Londra'daydı ve kraliyet postası için çalışıyordu. Hem de resmiyette. Yemeği için düzenli maaşı vardı ve bir de resmi sicil defteri. Tam 10 kiloydu ve postane bodrumlarının korkulu rüyasıydı. Ama tarihe geçmesinin sebebi bu değildi. Başlıca gazetelerde yayımlanan ölüm ilanında şunlar yazıyordu: İnsanların başa çıkamadığı yerlerde düzeni Tips sağlıyordu. O, kedi dünyasının işçi sınıfının sembolü haline geldi. İşi dört dörtlük yapan sıradan bir emekçiydi. İşte bu tarz hikayeler bize büyüklüğün illa savaşla veya siyasetle alakalı olmak zorunda olmadığını hatırlatıyor. Bazen sadece iyi fare yakalamak ve işine sadık olmak yeterlidir. İşte karşınızda dünyanın tüylü hükümdarları. Mısır tanrılarından internet memelerine, Birinci Dünya Savaşı siperlerinden başbakanlık ofislerinin yumuşak koltuklarına kadar. Kediler tarihin her kritik anında bizim yanımızdaydı. Keşifler yapmamız için bize ilham verdiler, hastalıklardan korudular, en karanlık anlarımızda bizi teselli ettiler ve bazen de sadece gülümsememizi sağladılar. Belki de siz bu videoyu izlerken sizin kediniz de büyük bir şey planlıyordur ya da sadece yeme zamanının geldiğine karar vermiştir. Ne olursa olsun ona saygıyla bakın. Kim bilir, belki de bir sonraki tarih dersi kitaplarının kahramanı o olur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu hikayeleri beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın. Bu bizim ve sevimli dostlarımız için en büyük ödüldür. Yeni araştırmaları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Sizi en çok etkileyen hikaye hangisi oldu? Casus kedi mi yoksa astronot kedi mi? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.